Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Transit, Ford Transit'lerin on iki on beş limitörün tamir takı-, tamirini yapacağız. Bunları genelde ustalar tamir olmuyor der. Tamir takımı yok der. Ama biz bunları yapıyoruz. Gel kardeşim. Bu bütün halindeki limitörümüz. Bu da parçalanmış. Bunun içinde sadece olan şu mekanizma. Başka bir şey yok. Bu mekanizma burada kilitliyor ya da lastiği patlıyor. Ondan sonra bu mekanizmanın çalışması duruyor kendi kendine. Onun için bunun genelde şu lastikleri, şu şundaki lastikler, şurada lastikler değişiyor. Bunun tamirinde bir zorluk yok normal şartlarda. Bu limitörün yenisi şu an bin yedi yüz elli iki bin civarında falandır. Tamir takımı otuz lira. İşçiliğiyle bir çok masraf etsen beş yüz liraya masraf edersin şunu. Ama şu anki ustalardan çoğu bunu tamir etmek yerine yenisini almayı tercih ediyor. Biz bunların genelde işte gördüğünüz gibi parçaları burada. Zaten üç parçadan oluşuyor. Bunun şunun şöyle gösterelim. Muayeneden geçmiyor limitörsüz genellikle. Muayeneden geçmesi için bunu şu yayın şöyle frene basıp aşağı yukarı oynaması lazım. Bunu oynamadığı için, arkaya basınç vermediği için muayeneden geçmiyor. Limitör ne işe yarar diye sorarsanız, limitör arabada yük olduğu sürece yüke göre frenin arkaya basıncını ayarlıyor. Yani iki tarafa eşit basınç basmakta faydalı. Bunun genelde tamirini yapacağız. Tamir yaptığımız limitörler de var. Bu, gel kardeşim. Bu tamir yaptığımız limitör. Bunun aynen şekilde içinin lastiklerini falan değiştirdik. Tamir takımını yaptık. Yani gördüğünüz gibi bin yedi yüz elli iki bin lira vermek yerine şunun maliyeti işçiliğiyle bir beş yüz T L'ye geldim. Parçaları dahil. İçinin tamir takımıyla birlikte. Şu sibop dediğimiz, şunun ucunda yay var. Sibop bunu kilitliyor önce, bunun oynama mekanizma içinde şu pistonun şurada oynamasını engelliyor. Kilitlediği için. Yani bunu buradan çıkarıyoruz. İçini temizliyoruz. Lastiğini değişiyoruz. Bu olay burada bitiyor. Anlayacağınız bu kadar.